Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyun için karşınızdayım. What is your daddy? Yani bir dadı olacak. 90 beden götü. Ne bileyim 90 beden göğüsler olan bir dadı. O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Aa bir dakika, ne oldu? Ben seni aldım.
Ya ne yapıyorsun?
Oğlum uçuruyorum ben seni.
Yapma yapma bırak. Makineye çekiyorsun.
Oğlum bu ne? Bir dakika. Hello baby. İnsan ne olur?
E ama ne yapıyorsun? Bebek katili.
Oğlum öyle şey mi olur? Arkadaşlar ben dadıyım, Jüli bebek. Büyük ihtimalle kendini öldürme. Oyun mantığı şekilde kendini öldürmeye çalışacak. Ben ise onu öldürmemeye çalıştıracağım. Benim şu saatte sana puanısı var. Baby 15 puan, dadı 8 puan. Bu şekilde de tak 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 oyunumuzu yapacak. Eğer eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Jülie'nin kalp sağlığı 100. Aa ben sana hep böyle merhaba merhaba yaparsam bir sürü puan kasarım. Ben seni puanla mı geçmeye çalışacağım?
Bilmiyorum ki.
Al bakayım. Yakala şunu, yakala.
Tipe bak.
Yakala yakala, topu yakala. Yakalaman lazım bunu.
Yakalayamam ki topu.
Oğlum az önce elini uzuyordu ya. Al bakayım şunu.
Elimde duruyor muydu? Aldım mı elime ben onu?
Gel gel süt vereceğim gel. Abi ben içiyorum lan.
Sen içiyorsun.
Gel gel sana bir ağzına vereceğim gel. Gel.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum biberon biberon oğlum ben sana nasıl vereceğim bunu?
Sana bir şey yapamıyor mu?
Senin karnın aç karnın. Aa aldım lan bebeği. <laughs> Gel lan buraya. Çamaşır suyu mu içtim ben az önce? Bu çamaşır suyu mu?
Evet içtin.
Ananı.
Sen bana çamaşır suyu mu içirttirdin?
Hayır hayır ben kendimi içtim kızım gel lan buraya.
E bana da bir şey oldu.
Sana ne oldu?
Bilmiyorum bana da bir şey oldu. Ben yerde süründüm.
Gel bakayım bir, ben zehirlendim kızım, ben bir şey mi? Ölüyorum bu arada. Benim bir şey içmem lazım. Benim süt içmem lazım, süt. Bu süte benziyor. Ha bekle bekle, tamam tamam tamam, sağlığımı tekrar geri kazanıyorum. Bir tane su içeyim şöyle. İç iç iç. Oğlum vallahi ölüyordum, ucuz yırttım ha. Tavuk yer misin?
Yerim. Ne oldu ya?
Gel fırına atacağım seni gel.
Fırına mı atacaksın?
He.
Kaç Jüli kaç. Arabamdan in lan. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum? Beni sen mi tuttun?
Bak anahtar mıydım az önce? Ha köpek var burada. Gel kuçu kuçu gel. Dur köpek mi olur ama? Ya senin bunu mesela kendi tuvalete falan atman lazım normalde. Ha bekle.
Nasıl atacaksam artık.
Ha.
Dur bakayım.
Bak mesela ben bunu açacağım. Gir bakayım içeri.
Ben ne yaptım? Öldüm.
Ölmedin ki.
Ölüyorum bir şey oldu.
İçine gir bakayım.
Giremiyorum. Sen ne zaman geldin?
Al. Bir dakika al iç bakayım şunu bir.
Tam içeceğim işte. Böyle içiliyor. Nasıl içiliyor? Ay yok.
İçtin mi?
İçmedim.
Bu ne lan? Lan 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 lan.
İçiyor mu? İçtim mi?
Hayır. İşte oğlum sarmaya başladın.
Bırak beni.
Tam bekle anladık mı? Dur bekle hemen bir tane süt alıp seni tedavi etmem lazım Jüle. Gel gel elmaya gel. Gel limon ye limon. Ha götüne <laughs> soktum.
Oha ağzıma soktu ya lan limonu.
<laughs> Bekle lan buraya bak.
Ne oldu?
Gel bakayım elmayı. Gel şunu bir sokayım sana. Hop götüne. Al bakayım.
Oğlum.
Ha? Tamam güzel. Bunu acaba kızartıp mı yediriyorum ya? Merak ettim bunu. Gel gel şunu sokayım bir tarafına. Gel bakayım bir.
Ağzına tükürürüm ha. Böyle babam olur be.
Hop soktum bunu da.
Ölüyorum lan.
Aa! Lan!
Ölüyorum.
Hayır hayır s**me.
Öleceğim.
Su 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 su. En güzel temizlik şey sudur. Lan ne yapıyorsun orada? Ne yapacağım bunu ben?
Benzin içeceğim.
Pompalayayım pompalayayım pompala pompala. Pompala pompala.
Ne diyorsun ya sen?
Ana çok oldu.
Galiba öldüm. Baba ben miyim lan şu an?
Ya sen şu an dadısın, dadı baba değil.
Dadı.
Ben kendimi öldüreceğim böyle.
Nerede bu?
Lan!
Gel lan buraya.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Aha gördüm.
Alamıyorum seni.
Gördüm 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 gördüm.
O alamıyorum ben.
Ne işmem lazım, içmem lazım.
Bok içtim.
Lan onu versene be.
Yürü git.
Ver onu ver. Tamam. Ha su da içerim ben de.
Ağzına tüküreyim.
Oğlum ne yapıyorsun? Dur vallahi bunu içerim ben.
Aa içtim şu an. Hii!
İçiyorum, içiyorum, içiyorum. Lan lan.
Ağzına tükürürüm senin. Kapat lan orayı.
Bir sürü var ki.
Lan içme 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 içme.
Oo, annemiş o demiş bana.
Alamıyorum alamıyorum. Ağzına sıçayım senin çocuk.
Ah oğlum kusuyorum lan.
Gel lan buraya. Aa!
Oha ne yaptım oğlum, kusuyor mu?
Beni aşağıya attı bu çocuk değil.
Oha.
Böyle yemyeşil oldun. Ben seni niye alamıyorum?
Bir şey diyeyim vallahi öleceğim. Öldüm.
Öleceğim tabii. Alamıyorum seni.
Sen beni alamayacaksın Jüli.
Allah atacağım seni.
Sen benim alacağım şeyleri alacaksın.
Nereye atacağım ben bunları?
Ya daha,
Dur bakayım.
daha sarar, sarar gibi de çocuk sesiyle. Hani bebeksin ya, o yüzden dedim.
Ben de dedim çocuk sesiyle yapayım diye de. Attım.
Böyle olmayacak böyle. Ahıra geldim ahıra. Oha. Üf. Bak.
Ne ahırı be.
Bak bak dışarı çık dışarı.
Neredesin sen be? Ben bu çocuğu öldürürüm ya. Ölsün bu.
Gel gel seni bir izleyeyim de gör.
İn lan aşağı. Aa!
Ya. Gel lan buraya. Lan.
Ağzına sıçarım senin ha.
Ne yapıyorsun be? Ben buradan zıplayarak öldürtürüm kendimi. Ha? Hop. Hop. Öldürtürüm kendimi.
Ay ben de düştüm. İnemiyorum. Biçeceğim çocuk seni.
Lan sür sür lan sür.
Aa.
Hadi.
Aklıma 10 numara bir şey geldi vallahi. Allah çarpsın 10 numara bir şey geldi. Bekle yapacağım.
Ne yapacaksın?
Söylemem. Ha küçük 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 gel gel gel. Dur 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 onu götürme bineceğim. Lan ne yaptın onu? Gel buraya.
Ben bir şey yapmadım.
Hah. Ah böyle daha iyi. Ya baba ne yapıyorsun? Köpeğe biniyor. Zıpla zıpla onunla.
Oğlum çocuk bakacağım diye kendimi öldüreceğim burada.
Ne yapıyorsun? Canında azalma var mı?
Şunu Yo, şunu sen taşıyabiliyor musun?
Neyi?
Bunu.
Trabzon değil mi?
Ha.
Yok.
Bekle, onu ben bir taşıyacağım. Bekle.
Nereye gittin sen?
Hiç.
Neredesin?
Evin içindeyim. Aha. Ah, bul ya.
Seni Allah kahretmesin çocuk.
Ya bulacağım.
Giremiyorum. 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 Buraya giremiyorum.
Abi. Ben de yeni buldum. Ha, tamam.
Zıplayamıyorum. Olmuyor olmuyor. Giremiyorum.
Oğlum kapısı varmış ama ben de yeni öğrendim. Çaktırma.
Nerede kapısı? Kapısı nerede?
Söylemem. Hoppa. Dur öleceğim öleceğim.
Ne yaptım? Ne yaptım? Boğulacak. Boğulacak. Bir şey oluyor. Geri sayım başladı.
Koskoca kapıyı görmüyor kör ya. Hadi %20 %20 hayır.
Gel lan buraya.
Aşağıda girmiyor. Hadi.
Gel buraya. Çocuk
Hayır.
sen çocuk değilsin ya.
Bırak beni.
Ben de öleceğim senin yüzünden. Gel buraya.
Hayır.
Ben seni alamıyorum ki.
Nasıl bilmiyorum ki ben de nasıl olacak.
Çık yukarı çık yukarı çık. Yukarı çık.
Ah işte be. Aa, şimdi. Gel gel atlı gezelim seni. Onu. Olur lan. Ne oluyor oğlum? Lan ne yapıyorsun?
Yemedim mi?
Ne yap?
İçemiyor mu?
İçemiyorum, döktün her yere bak, yanarsın manarsın. Alırız. Lan! Hani gerizekalı gel buraya s**erim ben ha. Senin var ya ağzına. Lan neredesin lan?
Bunda ne var acaba? Bu ne? Oo!
Oğlum ben alıyorum ki. Bir dakika sana bir şey yedirmem lazım benim.
Yakalarsan yedirirsin.
Al şunu götüne ha.
Hay. Gelme. Oo. Beni nasıl çıkaracağım buradan acaba? Ben çıkamamıştım.
Bir şey diyeceğim. Harbi nasıl alacağım ben buradan JULİYİ?
Hadi al bakayım. Al. Öldüm. Yeni.
Ha, anladım mantığını.
Ah,
Fare yemezsin herhalde.
yiyeceğim ne yapayım?
Anasını.
Açım. Ne yaptın ya? Fareyi öldürdü.
Sen ne yedin oğlum? Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı yürü. Yürü yürü, yürü şuraya.
Ne yaptın?
Yürü şuraya.
İç.
Lan!
Yarasın. Ah, gel lan buraya.
Buna süt lazım.
Bu ne?
Amına koyayım süt.
Boya mı? Gel sen de iç iç iç. Hı, içemiyorum. İçiyorum. Oh.
Ananı ne yaptın lan?
Ne yaptın?
Ağzını sıçayım senin.
Bırak lan beni. Koş koş.
Allah cezanı vermesin senin çocuk.
Burada ne var? Bıktım senden.
Bir şey diyeceğim.
Alkol alacağım şimdi. Ne oldu?
Bunlar şey ama benim anlamadığım çok çabuk ölüyor. Masada muz mu var? Bir şey diyeceğim. Asıl geçiren ne ki? Can veren ne ki koyayım?
Dersen uğraştırmayayım. Oyunu çözmeye çalış önce. Fareyi yiyeyim gene geldim buraya. Gel, gel lan buraya.
Tamam ya onun fareydi. Allah belanı ver. Ben yedim muzu. Dur bekle orada. Gel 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 yanıma. Ne oldu şimdi? Aa, anladım.
Ne oldu?
Okey. Ver şunu. Ver şunu. Ver şunu. Ver şunu. Amına. İçemezsin.
Ama böyle olmaz.
Yürü lan içeri.
Şerefsiz böyle baba mı olur?
Yürü lan içeri.
Buraya.
Oğlum sen ay ananı.
Nasıl aldın mı hemen?
Sen ne arıyorsun? Şunun içine bir gir ama. Oha oha böyle bebek mi olur koyayım? Ya versene oğlum, ben alamıyorum ki amına koyayım.
Oh, oh, oh.
Anasının amı içtikten sonra aldım. Ya portakal sokayım sana şöyle bir tane. Heh, kendine gel. Ha bir kendine gel bir. Hop götüne bir de şunu sokayım.
Lan.
Ha bebek gibisin bebek. Hadi şimdi ne yapıyorsun? Hadi öldürmeye çalış bakayım şimdi. Koruyacağım seni.
E,
Sen bunun içindesin o zaman şimdi. Ya gelmedin mi? Oğlum bir dakika, sen nasıl çıktın bunun içinden?
sen görürsün şimdi.
Sen şimdi görürsün yellos.
Gel, gel buraya.
Aa o ne?
Gel gel gel, seversin, yürü.
Ah. Ne oldu lan?
Ya kay kay.
Kaydım.
Oğlum yakacağım bak, mal mısın sen a**ayım?
Mum. Mum gördüm.
Ben yakaladım mı şunu?
Çekil bakayım. Alabiliyor musun mumu?
Hayır. Yok mu? Anasını.
Hı? Vallahi yakarım evi ya.
Oğlum nasıl yanıyor ev? Gel lan buraya. O ne yapıyorsun oğlum? Lan!
Ne? Öldü mü?
Sen lan! Ver lan onu bana. Ne yapıyorsun burada? O ne lan? Vay o şuna bak.
Ne dedin lan sen?
Ben bebeğe dedim bunu.
Ay.
Aa, oğlum sen nasıl bana vurabiliyorsun? Sen şunu bacaklarını alıp yakalayamıyor muyum ben? Şunu falan tuttursan falan.
Ya bırak.
Yok konuşma kız.
Bıraksana be.
Tamam sen öldüremiyorsun kendini. Sen buraya girebiliyor musun?
Deneyeceğim. Aa, bırak be. Ne yaptın? Öldürecek beni.
Bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika. Sopam nerede sopam?
E,
O anasını...
Oha. Ne oldu?
Ha. Jüri bay bay.
Ee,
Hayır hayır hayır, nereye gidiyor? Ay bir an seni yedim sandım.
böyle baba olmaz olsun be. Ya hemen nasıl geliyorum be? Bir git az.
Ne yapacağım? Ya al al. Al lan yumurta al. Al ye bakayım şunu. Ananı Oğlum sen niye sürekli bir şeyler yiyorsun? Gerizekalı.
Yiyeceğim tabii, ne yapacağım? O neydi?
Neydi? Onu ver bakayım aslan parçası. Ananı s**eyim. Oha! Son bir dakika kaldı kendini öldürmen için.
Ama sen beni hiç rahat bırakmıyorsun.
Oy, çalıştırabiliyor muyum ben bunu? Ananı hayır! Lan!
Hı?
Aşkım iki saatlik şeyim lan bu. Bak bak. Ananı deterjan yedim. Bak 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 hocam. Ne oldu? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Lan, ananı sikeyim. 3 saniye. Ölmen lazım kızım. Aferin. Aferin.
Dedim ölmedim hadi.
Tamam.
Neredesin sen?
Mesela ben hemen çıkacağım. Uyu karlı, tamam güzel. Kartopu yiyebiliyor muyum?
Neredesin sen? Kartopu ne alaka? Dışarı mı çıktın?
Yo.
Lan, lan ne yapıyorsun?
Ne yaptın oğlum sen? Oha donuyorum.
Allah Allah.
Oğlum ne yapıyorsun? Kar yedirdin bana. Götüme soktun karı. Bekle bekle açacağım bakayım dur. Oğlum niye kar? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Aa.
Yat lan aşağı.
Hii!
Tamam ben kapımı çamaşır makinesine sıkıştırmaya gidiyorum.
Gel buraya lan. Lan gel buraya. Alamıyorum, alamıyorum. Beni öldürecek. Hii! Alamıyorum ben seni.
Yani rahat ol.
Çocuk. Alamıyorum. Basıyorum alamıyorum. Lan dur. Vallahi gebertirim ha.
Koş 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 koş. Hadi kırıl be. Şimdi sen nane yemedim mi aslan parçası? Ay ananı sikeyim. Bam!
At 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 at.
Yat aşağı. Bir.
Acıma ya, at.
Hadi, hadi yemek yapalım.
Hayır. Na.
<laughs> Yak beni Pakize, yak.
Ama nasıl yaptın?
Yak beni, yak. Yak beni Pakize, yak.
Nasıl yaptın?
Ay yanıyorum.
Lan
Yanıyorum. Pakize ay. Ah, ah. Yanıyorum lan, duman çıkıyor oğlum, duman çıkıyor.
oğlum nasıl oldu?
Ana yanıyorum ana.
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
<laughs>
Kömüre döndü bebek.
Aga be.
Ya Allah kahretsin, bu nasıl çocuk ya?
<laughs> Bir şey değil mi? Güzelmiş bu arada, ben beğendim. Mesela bunu Julie yapamadı mesela. Tamam, ben yapacağım şimdi.
Yalancı.
Aha. Tuvaletteyim. Aha. Aa!
Hayır hayır, neredesin? Ama benim bulmam lazım.
Hayır!
Lan ne oldu?
Tuvaletteyim, tuvaletteyim.
Oğlum tuvalet nerede? Bir yere takıldım ben, çıkamıyorum buradan. Evi su bastı.
Anasını siktim anasını. Vallahi anasını siktim.
Evi su bastı.
<laughs> Ya ben dedim sana tuvaletteyim dedim.
Tuvalet nerede? Allah'ın belası nerede? Allah kahretmesin.
Vallahi tuvaleti patlattım amına.
Öl lan öl öl.
<laughs>
Gel buraya.
Oh.
Ye ye ha, onları ye.
Oha.
<laughs>
Çok kötü bir şey. Acaba bu kapıları nasıl açacağız? Oğlum ben ne oldum? Çok şişik oldum Julie.
Ne oldu?
Çok şişik oldum. Bu ne oğlum? Ayı gibi oldum. Tavuk götü gibi oldum yani. Sıçıyorum Julie. Julie lan bok oldu Julie.
Hala bir şey olmuyor. Hala bir şey olmadı.
Oğlum ben yürüyemiyorum. Yuvarlanıp duruyorum.
Lan yapma yapma. Onları nasıl yapıyor? Nasıl çıkıyor? Nasıl çıkıyor?
Ya.
Kapatamıyorum. Kapat.
Şimdi buraya. Aa, kırabiliyorum ben bunları hep. Ha. Dur be, bir şey yapacağız alt tarafı be anne.
Ben yapamazsın.
Dur bekle bakayım, burada ne yapılıyormuş merak ettim. Oha! Bas! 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 Çalıştır! Çalıştır! Çalıştır!
Ben ne yaptım? Neresi yanıyor? Ne yapıyorsun?
Tamam, anlamadım.
<gasps> Nasıl söndüreceğim? Nasıl söndüreceğim? Nasıl söndüreceğim?
Ya bir tane yangın tüpü bulacaksın aslanım.
Gel buraya, buraya gel. Nasıl söndüreceğim? Oğlum nereden bulacağım? Gel buraya, kucağıma gel.
Git içeriden bulacaksın. Yo.
Hayır hala mum atıyorsun ama. Atma atma bir, atma bir.
Ananı s**eyim de yandım. Aa!
Lan nereye gittin? Tamam tamam, iyileşin. Bir tane daha getireceğim sana, bekle. Bunun mal mısın abi orada?
Ya nasıl gördün be?
Ay.
Nasıl görüyorsun?
Ya görürüm aslan parçası. Elma da yedireyim sana bir tane şöyle, gel bakayım şuraya.
Ya ama böyle olmaz ki.
Aa, tamam.
Böyle olmaz.
Ben anladım mantığı.
Sen beni hiç rahat bırakmıyorsun.
Ben mantığı anladım. Şimdi bunu alacağım. Bunu alacağım. Ben bir sürü meyve alıp elimde biriktireceğim hepsini. Anladım. Anladım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha ne yiyor? Ben biberon.
Valla ne bulursam yiyorum ya.
Ay. Hop.
Biberon mu lan o?
Biberon soktum. Sıkıntı yok. Devam. İstediğin ye kızım.
Ölüyorum.
Ölmez. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Ölüyorum işte.
Hiçbir şey olmaz aslanım. Al götüne bir tane daha soktum.
Ölüyorum ki. <gasps>
Bekle, öldürmemem lazım. Gel gel, kurabiye vereceğim gel.
Öldüm galiba.
Neredesin? Erzurum. Erzurum. Lan neredesin? Neredesin oğlum?
Kolaydı. Bir çocuğa sahip çıkamıyor ya. Ben o kadar uğraşıyorum bir de ben.
Arkadaşlar teşekkür ederim bu ana kadar izlediğiniz için. Çok çok tatlı bir oyundu. Gerçekten eğlenceli. Bir tık daha yeni yeni öğrendiğimiz için aksaklıklar var. Yukarıdaki kolları açamadık. Eğer güzel bir like falan alırsak bu oyunun içinde devamı gelir. Bu oyunun da bilginiz olsun. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram aşağıda bıraktım. Oradan takip ederseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.